Bütün eşyaların bunlar mı?
Evet, şimdilik bu kadar. Geri kalanını bir ara Mehmet Ali'ye taşıttırırım ben.
Daha kendi eşyanı bile taşımaktan acizsin. Biliyorsun bunu değil mi? Gidiyorsun ama...
Evet anne, gidiyorum, gidiyorum da... Bak Mehmet Ali de kovarsa geri gelirim ha, o kadar da değil.
E artık Mehmet Ali'nin suyuna gideceksin.
Hı?
O artık veren el. Arada bir bağırır, çağırır ama sen hiç ses çıkarmayacaksın.
Mehmet Ali, abisine mi bağıracak?
Onlar kalabalık bir aile çocuğu. Eğri de olsa bir düzenleri var. Rahatları bozulacak onların. Çocuklar da tersleyebilirler.
Tabii artık Oğulcan Buluğ çağında. Zor bir yoldan geçiyor. Küfürlü müfürlü konuşabilir arada. Sen hiç aldırış etmeyeceksin. E artık amcadan ilerisiniz. O senin kankan. E o da arkadaşın ya.
Yok canım, beden dersine giriyorum çocuğun ya. Öğretmen öğrenci mesafesini korumak için ben salonda yatarım.
Sakın! Evli çiftlerin salonunda yatılmaz.
Niye?
Kavgalılarsa Mehmet Ali yerde yatmak zorunda kalır. Ayıp.
E nasıl olsa Yağmur evlenir yakında. Sen de onun odasına çökersin.
İyi o zaman ben böyle bir poşet elbiseyle gidiyorum.
Bir poşette ekmek almışsın.
Ha, yük olmayayım dedim. En azından bunu düşündüm derim yani.
Öyle mi dersin evladım? Öz kardeşin olsa bile yük olmak istemezsin, öyle değil mi? Hadi kendine iyi bak, geç. Hadi çocuğum.
Pardon. Hemşerim bir bakacağım mı be?
Ha, buyur kardeşim.
Ne yazıyor oğlum burada? Okunmuyor. İsmi silik çıkmış da soyadı Pamuk olan zat bu binada mı oturuyor?
Bütün apartman pamuk kardeşim.
Peki daire 2 diyor. Burası mı?
Ha, burası. Daire ki burasıysa bir neresi? Ha? Binayı altından kestirmedik herhalde değil mi? Sen yukarı gelmişsin kardeşime. Adı Mehmet Ali. Bana bak, böyle isim silik çıkmış falan deme, bu aralar çok kafaya takıyor.
Bak şimdi abicim biz arabayı park edemedik. Buraya getirene kadar da göbeğimiz çatladı. Bir de yukarıya çıkartamayız. Sana teslim edelim biz bunu.
Yok ya. Senin işin niye ben yapayım ya?
Gel sen de o zaman beden dersine gir benim yerime. Çocuklara çift kale maç yaptır.
Bana uyar hocam. Keşke olsa yani.
Lan.
Yalnız biz firma olarak bu ağırlıktaki ürünleri taşıyamıyoruz. Bu alıcıya aittir.
Nasıl yani? Kim taşıyacak bunu?
TC kimlik no ve imza rica edeyim şuraya.
Ya kardeşim bu basit soru. Ben niye cevap vermiyorsun bunu? TC... Ah. Alo. Ya birader bakar mısın? Bu kim taşıyacak bunu ya? Şşş.
Rıfkı, annen diyor ki gıcık etmek için gidip yardım edelim mi diyor.
Hı. Ben hallederim baba. Hı. Birader bir baksana. Gel bak istersen bunları beraber yukarı taşıyalım. Hem Mehmet Ali kıyamaz, bahşiş verir size. Ha? İyi hadi.
Bir el
Of. Ne var lan? Oğlum.
Vedat Hoca arıyor yine. Alo. Hocam. Günaydın.
Öyle istiyorsan öyle olsun. Nasılsın Mehmet Ali?
İyiyim, iyiyim hocam.
Neden ki? İyi olmak için bir sebep var. Ben kahroluyorum burada. Oğlum şu işe bir el atsana. Ne oldu o dans manyaklığı?
Mücadeleye devam hocam. Ya siz hiç merak etmeyin, bugün dosya elimde. O iş bende hocam.
Hadi Mehmet Ali. Bari bunu başar.
Bari mi? O ne ya?
Oğlum ne var bunun içinde? Belim koptu ya. Bir su verin bana be. Ölmüşlerinizin canına gelsin.
Bunlar bizim değil ki.
Yapma be. Ay çok ayıp olur bana ya. Yukarı kadar çıkarttım.
Çıkarttık.
Ya bırak. Çıkarttık diyor bir de. El arabası gibi kullandınız beni. Bütün yükü üstüme taşıdınız be.
Bunlar bizim Rıfkı abi.
He?
Benim yeni ofisin eşyaları hayatım. Şöyle şu tarafa doğru koyabilirsiniz.
Yeni ofis mi? Ne ara ya?
Vay be. Kendinize gelince harcayın, yağdırın.
Anne, karar verdin mi? Kuruyor musun işi?
Vallahi kuruyorum.
Yalnız benim su kaynamasın arada be. Ters bir hareket yaptım galiba. Normalde kondisyonum iyidir de şaşırdım yani ben de.
Rıfkı! Annen su getireyim mi diye soruyor. Kıkır kıkır da gülüyor.
Oh.
Vallahi adamla insanlık adına tek umudum sensin.
Hadi abi, hadi tut da götürelim şunu.
Bak hala beni işaret ediyor ya. Ulan zaten bana taşıttınız hepsini.
Abi ben de yardım edeyim. Hadi şu az kaldı. Hadi gel. Tut, tut, tut. Bu ne ya? Ne var bunun içinde?
Ciğerlerim.
Masa, bilgisayar, lambader üçü de farklı.
Yapma ya. Faturaya bir bakacağım ne tutmuş bilgisayar, ucu açık bir şey çünkü.
Yok öyle çok fazla bir şey değil hayatım. Bir de senin fatura adresini verdim, işine yarar diye düşündüm.
Yok artık ama ya. Yok artık ama ya. İsmim silinmiş ya. Hiçbir harfi okumuyor. Faturaya bir iz bırakamadım ya.
Mehmet Ali. Çocuklarım.
Abi benle bozuk yok. Sen hemen hallederiz.
Sen ver bana, bozdururum. İki kuşu bakkala gider gelirim ben, merak etme.
Abi benim cüzdan aramana hemen hallederiz abi.
Ondan ben vereceğim ya. Belertme kardeşim gözlerini, al al. Kendi paramla rezil oldum lan. Bunları da ben taşıdım zaten.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gel hadi gel. Abi hadi.
Ha, al şunları. Elimi yıkayayım bari.
Ver, ver babacığım. Hadi.